Bugün seninle beraber elindeki bu nükleer TNT'yi deneyeceğiz. Evet, bugün birçok farklı çeşit TNT moduna bakacağımız için mod içinde bir sürü farklı TNT var. Mesela tek bir TNT ile 100 tane TNT aynı anda patlatacağız bu videoda. O yüzden sonuna kadar izle, hepsini görmeni istiyorum senden ve like atarsan da muhteşem olur. Bildirimi açarsan da destek olmuş olursun. Öyle söyleyeyim sana. Bunları yapmazsan da kaçıracak olan ben değilim. Tabii ki sensin, onu söyleyeyim abicim. Yoksa sıkıntı çıkmasın videonun ilerleyen dakikalarında bana sorma yani niye kuramadım falan filan da olmasın dostum. Ben vallahi uyarımı yaptım. Sıkıntı yok. Hemen videoya başlıyorum izleyenler için. Burada gördüm mü elimdeki birinci TNT örneği şu anda nükleer TNT olmasıydı tabii ki dostlarım. Bu TNT moduyla sayesinde artık tek bir Minecraft'taki TNT'yi bırakıp 100 tane TNT aynı anda patlatabileceğimiz bir özellik aslında sunuyor. Tam olarak 100 tane TNT aynı anda patlatmak denemez ancak modun sunmuş olduğu 50'lik TNT paketi var mesela. Bundan bahsedeceğim bugün. Şimdi zaten moddan birazcık bahsedeyim. Elimdeki nükleer TNT ve diğer o bahsettiğim 50'lik TNT'ye bakacağız. Bakın zaten yumurtalar kısmına girdiğimizde veya bu arama kısmına girdiğimizde en aşağı kısma indiğimizde bakın hemen, daha doğrusu ortalara birazcık geldiğinizde bakın burada TNT'lerin her biri burada da gözükmeye başlayacak yumurtalarda olduğu gibi. Hepsini anlatacağım. Sıkıntı yok. Yine tabii ki dostlarım buradaki tüm TNT'leri normal Minecraft'taki bir TNT gibi düşünürsek bunları yakmak ve etkinleştirmek için biz kendimiz çakmak kullanacağız tabii. Tabii ki şunu söyleyeyim, tek desteklemediği nokta şurası dostlarım. Minecraft'ta normalde siz redstone sistemiyle veya bir işte farklı bir sistemle veya redstone bloğu ile beraber yanına koyduğunuz zaman patlıyor ya mesela. Burada öyle bir özellik desteklemiyor. Direktmen üzerine gelip kendiniz çakmakla yak butonuna basmanız gerekiyor. Eğer ki kullanmak istiyorsanız, bunu belirteyim, ufaktan bir not olsun sadece. Şimdi ben burada hemen bir tane çakmak aldım. Bak kullanmak için ne yapıyorum? Envanterime tekrardan girdim. Buradan bir tane TNT alacağım. Zaten bunların her biri neredeyse yapılabilir durumda olduğu için bunları da sonda göstereceğim, merak etme. Bayağı bir basit gözüküyor işte. Minecraft'taki normal TNT'den ne fark olabilir ki bana bu modu gösteriyorsun? Tabii ki az sonra anlayacaksın, merak etme, karşılaştıracağız da Minecraft'taki normal TNT'yi bir dakika sonra alıp öyle söyleyeyim ama bu bir dakikadan önce hemen şu TNT ile başlayalım istersen. Zaten burada ne işe yaradıkları burada yazıyor İngilizce olarak. Şöyle söyleyebilirim ben bunun Türkçesini size. Hasar atan bir TNT olarak çevirelim. Ancak çok da fazla böyle büyük bir kapasiteye sahip olmadığını ben tahmin ediyorum isminden. Şu anda bakın üzerine doğru geldim, yak butonuna bastım. Şu anda sadece normal patlama şeyi yaktı. Yani biz herhangi bir şekilde bunun bir yere patlatmayacağını biliyorduk. Sadece ufaktan bir hasar atmak için yapılmış bir TNT, öyle söyleyeyim size. Yani basit bir TNT. Bu sefer geçelim 15'lik TNT'ye. Bakın tek bir TNT sayesinde 15'lik TNT'yi taşıyan bir TNT özelliği. Bunu buraya koyuyoruz. Sonrasında hemen çakmamızı tekrardan baştan alıyoruz ve yak butonuna basıyoruz eğer mobildeyken bu şekilde kullanıyorsanız. Ve bakın bayağı bir bekleme süresinden sonra patlıyor. Bakın mesela ben bunu yaktım, direktmen patladı. Şu anda buraya bakın, bir de şunu göstereyim size. Tabii ki karşılaştıracağımızı söylemiştik. Bir dakika sonra, bir dakika çoktan geçti ama olsun, sıkıntı yok. Normal TNT'yi buradan kullanmaya devam edebiliriz tabii ki eklentiyi kullanırken de. Bakın hemen zaten burada var. O yüzden yanına bunu da koyuyorum. Bakın bir tane koydum ve çakmakla yaktım. Şu anda normal bir TNT'den başlayalım. Normal Minecraft'taki bir TNT'nin ne kadar güçsüz olduğunu gördün mü dostum? Bak mesela biz burada 15 TNT'nin aynı anda kullanılmasını istiyorsak Minecraft'taki 15 TNT'yi koymak lazım. Bunun gibi bir patlama alanı istiyorsanız ama şöyle düşünün buradaki farkı. Şimdi bunu bir TNT ile mi yapmak isterseniz, bir TNT içinde 15 tane TNT mi taşımak istersiniz, yoksa bunlardan böyle uğraşıp 15 tane koymak mı? Bence tek bir paket içinde bunu kullanmak Daha mantıklı olacaktır. Başka göreceklerimiz tabii ki bitmedi. O yüzden hemen envanterimize giriyoruz. Zaten bakın TNT yazdığımızda diğer modun sunmuş olduğu tüm TNT'ler de burada karşımıza çıkıyor. Arama kısmını kullanabilirsiniz anlamına geliyor. Ama ben şimdi sırayı bozmayacağım. O yüzden tekrardan buraya girdim. Bakın hemen diğer TNT'miz de işte buradaki normal bad quality TNT, yani kötü kaliteli bir TNT. Yani Minecraft'tan belki de daha kötüdür. Bilmiyorum. Daha kötü olması pek de mümkün gelmiyor bana. Öyle söyleyeyim size. Şimdi bekleyelim bakalım. Bu biraz daha hızlı mı patlayacak yoksa direktmen patlayacak? Bak mesela bu biraz daha beklemeye başladı. Şu anda bekleyebilir TNT'ler de var. Bekleyemeyen direkt patlayan TNT'ler de var. Hangisini istiyorsan onlardan birini seçebilirsin. Bak zaten biz kötü kaliteli bir TNT'yi seçmiştik. Soldaki TNT, Minecraft'ın TNT'si daha mantıklı olacaktır bu sefer. Sadece kötü kalite tabii ki yok. Burada 20'lik bir TNT'ye geçtik. Bakın ben size 15'i göstermiştim başta. O yüzden şöyle daha iyi fark anlamak için yeni bir yer bulalım tabii ki dostlarım. Çünkü diğerinin içine birazcık ettik diyebilir miyiz? Evet, birazcık oldu. Yak butonuna bastım. Vallahi ne olacağını bilmiyorum. Beraber göreceğiz. Şu anda bakın animasyonla beraber duman çıkarmaya başladı ve beklediğimizde şu anda bakın tavukla beraber, üzgünüm tavuk kardeş ama yapacak bir şey yok. Bakın ne kadar büyük bir çapı. Mesela şunu da yapabilirsiniz. Bakın siz şimdi ben size gösterdiğim 15 ve 20'lik örneği gördünüz. Bunların beraber daha fazla TNT'ye direktman oluşmasını istiyorsanız 20'lik TNT'den konuşmaya devam edersem nereden baksanız 3 tane koyduğunuzda zaten 60 tane, yani yarısını karşılayabileceksiniz, öyle söyleyeyim size. Bakın hemen ben buraya koyacağım. Biraz riske atacağım. Tabii ki daha iyi TNT'ler görmeden önce bunları da bir test edelim. 3 taneye bakın, diğer TNT patladığı anda diğer TNT tetiklenmiyor. 3 tanesini otomatik kendiniz basmak zorundasınız. Bakın herhangi bir şekilde redstone sistemiyle bunları aktifleştiremezsiniz veya da işte bir yanma olayı harekete geçirmeyecektir söyleyeyim. Bunu geçtik, sırasında da bakın bu TNT, yani biraz daha sanırım biraz daha böyle büyük bir kapsam alanı gibi hissettim ismine baktığım zaman. Tabii ki Türkçeyi şu anda çok fazla çeviremesem de göreceğiz beraber, sıkıntı yok. Yak butonuna basıyorum ve bekliyorum sadece. Evet bakın bu sefer de ateş yayan bir TNT gördüm mesela karşımda. Bunlar normal bir patlama alanı, tabii ki büyük bir patlama alanı oluştursa da burada artık ateşli versiyonda da kullanabilirim dostlarım. Bakın bu Minecraft'taki normal TNT'nin yapabileceği hiçbir şekilde bir özellik değil. Şimdi küçük TNT'ye geçiyoruz. Küçük TNT'miz de işte burada, gördün mü? Bu şekilde koyuyorum ve tabii ki şunu söyleyeceğim. Bakın bu TNT'de direkt yak butonuna bastığım zaman bu Minecraft'taki TNT'den bile kötü bir durumda. Zaten küçük bir TNT olarak bahsetmişler ama ben bile bu kadar küçük bir yere patlatacağını düşünmüyordum. Bayağı bir komik aslında baktığınızda. Bu bile daha büyük. Bak göreceksin. Gördün mü abi? Bu arada da tavuk kardeş tekrardan üzgünüm ama yapacak bir şey yok. Bu ikinci oldu biraz ama olsun. Yani 100x bir TNT'den bahsediyorum. Ben bunu görmemiştim. O yüzden 50x'ten bahsetmiştim videonun başında size söylerken. O zaman şöyle yapalım. Bu TNT'yi atlayalım. Nükleer TNT'yi görelim. Sonrasında zaten buradaki hemen o zaman nükleer TNT'yi zaten envanterimin başında her zaman duruyordu aslında video başında. Size bununla beraber videoyu açmıştım. Şu anda buraya koyuyorum ve çakmakla beraber yine olduğu gibi yakla etkileşime geçiyorum. Bu yine Windows 10'da muhtemelen sağ tıklama özelliği olacaktır. Ancak çakmağı üstüne doğru doğrultmayı unutmayın. Bakın şu anda bu TNT, nükleer TNT bile benim gösteremediğim, daha göstermediğim daha doğrusu 100x TNT'ye baktığınızda belki de daha üzerinde bir TNT. Bakın çünkü sadece 100x TNT'yi patlatmıyor burada baktığınız zaman. Yakmakla beraber bunu yapıyor. Bakın şuraya ne kadar fazla daldığını zaten şuradaki ateşlerden anlarsınız diye tahmin ediyorum dostum. Şu TNT'den atlamışım. Bakın hemen şu sağ tarafta fake TNT var. Yani sahte bir TNT yapabilirsiniz. Normalde Minecraft'ta bu TNT gibi gözükecek. Şöyle göstereyim. Bakın mesela ben bunu bir yere koyuyorum. Bildiğiniz Minecraft'taki TNT'nin aynısı ama çakmakla yakmaya çalıştığımızda falan filan yak butonuna basıp direktmen yakabiliyoruz. Bakın normal Minecraft'taki TNT gibi yere doğru düşüyor yakmaya başladığınızda. Şu anda hiçbir şey tabii ki yapmıyor.
Çünkü neden? Sahte tuzak bir TNT, öyle söyleyeyim size. Ve bu da kandırmak için bence gayet gerçekçi olduğunu söyleyeyim. Bakın hemen bunu koydum. Mesela yanına da bunu koydum. Aynısı yani nereden baksanız. Sadece biraz daha renk doygunluğu farklı. Nükleer TNT'ye bakacağız diye kafamız karıştı. O zaman şu TNT 5x'te de bakalım. Hani hep 100x'lerden konuşuyoruz, 50x'lerden konuşuyoruz. Bunları da göstermem lazım tabi dostlarım arada. Nükleer TNT'yi zaten görmüştük. Şimdi hemen 5x'lik TNT'ye bakalım. 5 tane TNT'nin ayrı ayrı toplanmış tek bir paketteki TNT hali. Bakın mesela ben bu moddaki TNT'yi patlattım. Diğer TNT ile beraber etkileşime girdi şu anda sanırım. Evet, o fake TNT de patladı. Ancak yakınında olmazsa tek tek patlatmak zorunda, yakmak zorunda kalabiliyorsunuz. Bunu zaten bahsetmiştim. O yüzden daha üzerinde durmayacağım. 5x'lik TNT'den de zaten çok bir şey beklemiyordum açıkçası baktığınızda. Net güzel bir yer bulalım. Bakın buraya kadar ateş sıçramış. Yani ben bile bu kadar olduğunu düşünmüyordum. Bakın buraya bakıyorum, burada ateşler var. Buraya bakıyorum, burada ateşler var. Başka nerede var abi? Bakın buralarda bile var. Yani nasıl oluyor bilmiyorum. Şuraya kadar sıçramış bir alev dalgası oluşturmuş dostlarım. Yani nükleer TNT'yi biz sadece burayı patlattı diye düşünmüş olsak bile buraya kadar sıçradığını görüyorum şu anda. Ne kadar tehlikeli olduğunu aslında buradan anlayabilirsin. Şu dördüncü slotta gösterdiğim gibi bir TNT olduğunu tahmin ediyorum dostlarım. Hemen patlatalım bakalım farkı neymiş bununla beraber. Diğerini karşılaştırırsak yak butonuna bastım, bekledim, hemen gördüğünüz gibi hızlıca patladı. Yani diğer TNT sanırım bundan biraz daha fazla bir patlama alanı sunarken tabii ki o da hızlı patlıyordu. Tek farkları ama aynı da olabilir, bilmiyorum yani. Şimdi tekrar girdim ve yavaş yavaş sonlara geliyoruz. Bakın buraları dikkatli izleyin çünkü daha göstermediğim güzel TNT'ler göreceğiz. 100x'ten bahsediyorum abi, daha ne diyeyim yani sana. 500x TNT varmış. Bakın ben bunlara hiç dikkat etmedim. Ben zannediyorum ki maksimum 50 veya 100 TNT paketlenmiş hali var. Bunu da deneriz belki, deneyebilirsek veya cesaret edebilirsek. Tabii bunların sonuçları ne olacak dostlarım? Cihazınızın çökmesine veya dünyanın silinmesine sebep olacak. Ne bekliyordunuz ki başka yani? Tamam abi, onları da senin için feda edeceğim ama sen de like atacaksın, abone olacaksın, bildirim açacaksın. Söz ver bak bana. Bunları yapmazsan 500x'i göstermemin aslında çok da fazla bana bir yararı olmaz. Çünkü cihazıma birazcık sıkıntı çıkarır. Belki video kaydı bile almaz. Birazcık diyorum bak, konuşamıyorum bile. O kadar heyecanlandım ki 500x'i görünce. O zaman hemen yanındaki Fire TNT'den bahsedeyim. Zaten tahmin ettiğiniz gibi isminden şu şekilde sanırım ateşler saçan bir TNT türü. Yine gördüğümüz o başta gösterdiğim TNT'lere benzer bir TNT türü. Yak butonuna basalım ve sadece bekleyelim. Bunları beklemekten hiçbir zarar görmeyeceğiz. Ancak 500x'i ben beklemek istemiyorum, öyle söyleyeyim sana. Ama başta ne demiştim? Sen her türlü bunları yapmaya söz verirsen ben de bunu tabii ki gösteririm ve senin için cihazımı biraz daha feda edebilirim. Eğer sen de denemek istersen yorumlarda yaz bakalım cihazına ne olacak veya cihazına modelini yazarsan ben de merak ederim. Bakalım çöktü mü yoksa çökmedi mi 500x'te göreceğimiz zaman. Şimdi bunu da geçtiğimize göre sırasında 500x TNT'yi görüyoruz. Ancak biraz sakinleşelim. İlk önce şuradaki TNT, yani bu good TNT'yi göstereyim. Sonrasında ne yapıyorsun inek kardeş? Bak like atmazlarsa, abone olmazlarsa söyle onlara 500x göstermeyeceğim, öyle söyle. Tamam mı kral? Hadi neyse görüşürüz. Aa yalnız sen oyunumu keşke çökertmeseydin ya. Ne yapıyorsun abi ya? Ya baştan itibaren böyleysek biz 500x'te ne yapacağımızı hiç bilmiyorum dostum, öyle söyleyeyim sana ya. Bakın dünyanın yüklenmesini beklerken cihazın bayağı bir FPS kaybına uğradı. Tabii ki video çekiyorum üstüne dostum, bir de öyle düşün yani. Bayağı bir riske atacağım şu anda aslında baktığımızda. Bir şeyler mi ekledi? Ateşler falan mı saçtı? Yere doğru mu kazdı? Tam olarak anlayamadığımı söyleyeyim. Bunların üçünü de sanırım beraber yaptı. iPhone 11'de deniyorum. Sen de hangi cihazda denediğini yazarsın zaten ama iPhone 11 şu anda bu duruma geldiğini zaten ekranda da görüyorsun. Benim anlatmama gerek yok bence. Ancak yine de buradaki madenleri bayağı bir aşağı kırdığını, Şuradan göstereyim. Biz buraya çok inmeyelim değil mi Creeper kardeş? Yoksa buradan hiç çıkamayız diye düşünüyorum. O yüzden şimdi yani gösteremeyeceğim değil. Aslında gösterebileceğim ama cihazımdan biraz daha korktuğum bir TNT'ye geçelim. 100x'ten başlayalım. Sonrasında 500x'i göstereyim. Bakın 100x'i patlattım. Diğer TNT'de gördük ya önceki TNT'de. Aslında buna baktığınızda hiçbir şey olmadı. Bakın oyunun bile kasmadı. Ben biraz daha kasmasını beklerdim şahsen. Tam daha fazla lafı uzatmayacağım artık. Şu 500x'i envanterime almanın zamanı geldi. Çünkü sana söz vermiştim. Sen de söz vermiştin. Like atmayı, abone olmayı unutma ki sözünü tut abi. Yoksa ben burada boşuna göstermiş de olacağım. Çünkü bir yandan da feda edeceğim telefonu gibi gözüküyor. Bir de like atarsanız yani en azından cihaz patlayacak ama videoyu beğenirseniz de o da bana destek olmuş olur. Yak butonuna bastım abi, artık bekliyorum. Sıkıntı yok. Yanında da bir tane şurada bir tane TNT var. Onunla beraber de patlayacak muhtemelen çok yakın oldukları için. Oyunum tepki vermedi gibi geldi ama bakın abi ben daha fazla kasacağını düşünmüştüm. Bakın buradaki TNT hiçbir şey yapmadı abi. Yani 500x tamam gerçekten patlatmış. Daha fazla patlayacağını beklemiştim açıkçası. Bakın gayet güzel bir şekilde o TNT'leri patlattı ama çok da kastırmadı diye düşünüyorum ben. O yüzden artık o verdiğim diğer sözü yapacağım. İsterseniz 3 tane koyup 1500 TNT'yi patlatmayı aynı anda deneyelim. Üçünü şu anda beraber patlattım. Bakın artık kasmalara başlamaya başladı zaten. Şu anda patladı. Eklentiyi rahat bir şekilde çalıştırabilirim dostlarım. Bakın burada deneme özelliği kullanmıyorsunuz. Yani gayet rahatsınız aslında baktığınızda modu kullanırken. Hiçbir deneme özelliğinin burada açık olmadığını zaten belirteyim. Bakın görünmüyor hiçbir şey. Sadece buradan eklentiyi kaynak ve davranıştan açmanız gerekiyor. Bu kurulum için zaten şart olan bir şey dostlarım. Bakın buradan paketlerime geliyorsunuz. Siz de burada gözükecek. Ben de şu anda açtığım için burada gözüküyor. Sen de bunu bulacaksın. İki taraftan da açmayı unutmayacaksın. Bak 3 tane TNT ile beraber 1500 paketlenmiş bir TNT oluşturabilirsin. Mesela bunu daha fazla abartabilirsin. Bir de bildirimleri aç ki diğer modları kaçırma. Bak bunu hatırlatıyorum ki çünkü her gün neredeyse mod atıyorum dostum. O yüzden kaçırmanı bence sen de bence fazla istemeyeceksin diye düşünüyorum. Çünkü videolara girdiğin zaman kanala biraz göz attığın zaman bence beğenebileceğin birçok farklı mod var. Öyle düşün yani. Bunları yaptığını düşündüğüm için şu anda videoyu bitiriyorum. Hadi bakalım diğer modlarda. Diğer modlarda zaten burada olacağım. Bildirimleri açtığın sürece zaten beni burada göreceksin.